Arkadaşlar şimdi part şu an part iki çekiyorum abi. Şu an part ikinin daha başındayız abi.
Ömer, sen bu videoları çekiyorsun da yayınlamıyorsun.
Şimdi ya, ya bugün ya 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 ya,
Yalan söyleme Ömer. Yalan söyleme.
ya abi yayınlayacak zamanım kalmıyor.
Ömer, ne yapman gereken şey ne biliyor musun? Sabah uyanmak, YouTube, YouTube'a girmek, oradan herhangi bir videoyu yayınlaya basmak, beklemek.
He?
Bu kadar. Bu kadar kolay.
Yunus abi sen niye o tabletini yaptırmıyorsun ki?
Param mı yok? Param olsa yaptırayım.
Bak ye, yeni tablet alacağım diyorsun.
Para ver yaptırayım. Para ver alayım.
YouTube YouTube kanalı YouTube kanalı zor açılmıyor zaten.
Para? Ömer para nerede para?
Para. Bilmiyorum. Abisi ya. Şu eski kanalıma hep şey ver, verirlerdi. Hep çok verirlerdi ya.
Onlar kim biliyor musun?
Kim?
Biri ben.
Evet.
Biri televizyondan. Biri Buse ablam, biri Hülya ablam, biri Gökhan abim.
Ne?
Tamam mı? Biri sen.
Buse ablam bana ölü.
Altan. Biri, biri neydi ismi?
Buse ablam veriyor mu?
Evet. Biri, biri Berk. Tamam mı?
Berk de mi veriyordu ya?
Biri Berk'in telefonu, biri Ayaz'ın telefonu.
Ayaz niye versin ya?
Ayaz da verdi. Şu o, o iki kalan kişi de rastgele abone olmuştur yani.
Şu an bu part iki abi. Daha bir saat geç. Daha bir dakika var. Part ikiye geçebilirim. Ama şu an değil. Daha yeni çektim. Arkadaşlar abi şartılı oynamıyor telefonda. Hep şey oynuyor. Hep artısız oynuyor. Artılı oynamak daha kolay değil mi sence?
Bence değil.
Arkadaşlar bir F beşe geçeyim. Nasıl gördüğümüzü, nasıl karakterim olduğunu görün. F beş. Nasıl duruyor? F beş. F beşteki halim. Tamam. Bence güzel.
Herkes Barbie'nin ekmeğini aldığımı sanıyor. Oysa Teresa bana oyun oynadı. Barbie'nin ekmeğini satıp karşılığında fosilimi aldı. Bunu
<laughs>
Pekala gidip fosilimi alabilir miyim büyük baba? O zaman herkesin bana inanmasını sağlayabilirim.
Başınızı derde sokmayacaksınız.
Lütfen büyük baba.
Peki tamam o zaman. Barbul'la Hans'ın evinde buluşalım. Sakın geç kalmayın.
Abi. Arkadaşlar yine gitti. Tamam geldi.
Ömer.
Arkadaşlar bu videoya bir abone olursunuz değil mi?
Bir like, bir like atarsınız değil mi?
Evet.
Beş like ee, yok. Bu video iki like yok. Bir, bu videoya bir like üç yorum gelirse günde on tane video çekip atıyoruz.
Evet. Hem de yanımda abisi de olacak. En sevdiğiniz kişi Yunus. Yunus abi sen yüzme biliyor musun?
Hayır.
Ya senin ismin Yunus değil mi? Annemin seni gari gari amını geri gari gari. Abi şu oynama şarjdan. Şarj doldurmuyor. Doldurmuyor şarj. Yoksa video yayın, yayınlayamam.
Ne yapayım?
Seni sevmiyorum.
Seni seviyorum.
<laughs> Seni se
Seni seviyorum.
<laughs>
Beni seviyor musun?
seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Aferin.
Anne. Ya.
Tut. Bak tutmaya çalışacaksın. Ömer bir şey olmaz, tutmaya çalışacaksın. Bak bir şey olmaz. Tut. Tut tut. Lan tut. Bak böyle sallamaya devam edelim. Tut.
Sana sınıf hazırlamanı söylemedim mi ben?
Pufru. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ama arkadaşlar ya. Part üç.